GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 29 Ağustos Pazartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar iki tane bahise karşınızdayım. İki tane derken aslında sadece bir kuponum var. Bu kupon üzerinden gideceğim. Bir tane de ekstra bahisim olacak. Bunu da isteyenler kuponu ekleyebilir. İsteyenler hani hiç almayabilir de. Zaten hani kupon da o kadar yüksek misli değerlendirmenizi önermiyorum. Bunları da yeri geldiğinde direkt söyleyeceğim arkadaşlar. Ama hani ufak bir şeyim olacak. Biliyorsunuz İşte genel Telegram grubumuza like seviyelerine göre kupon paylaşıyoruz. Dün mesela cumartesi günkü kuponumuz geldi. Bugün hani video seviyemiz 150 like'ı görseydik yine bir kombin paylaşacaktık. Kendi hani WhatsApp ana kombinimizi falan orada paylaşıyoruz. WhatsApp ana kombinimiz geldi ama sizinle maalesef paylaşamadık. Bu like seviyelerinde de özen gösterirseniz arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Yani şu an saat kaç? Gece 12 oldu. Anca hani video çekebiliyorum. Tüm gün boyunca bahis paylaştım ki hani sabah da mesela bugün video çekememiştim hatırlıyorsanız. Sabah daha hani 8'den beri neredeyse mesaideyim ki 8'den gece 12'ye kadar şu bilgisayarın başında oturup sürekli hani kafa patlatıyoruz, gözlerimiz yoruluyor. Sürekli hani maç takibidir, bilmem nedir, oraya not al, buraya şunu yap, bilmem ne, gerçekten çok fazla vakit harcıyoruz arkadaşlar. Hani siz de bu emeğin karşılığında lütfen like'ları ve hani yorumları esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. En azından böyle 200 like'ın üzerine sabitleyebilirsek videoları gerçekten benim adıma çok iyi olacak arkadaşlar. Hani YouTube algoritması da gerçekten bunu çok fazla önemsiyor. Yani atıyorum mesela bugün birisi yazıyor ki 29 Ağustos Pazartesi iddaa tahminleri diye. GORATİPS kanalım birazcık daha arkadaşlar üst seviyelerde gözükmesi için bunlara da ihtiyacımız var. Bu şekilde hani like'ları esirgemezseniz sevinirim. Yani bunun dışında mesela pazar günkü verdiğimiz bahisler de gerçekten güzel bir şekilde vonladı. Sabah kombinini çok fazla yapan arkadaşımız olmuş. Yani sabah ilk iki verdiğim bahisi kombinleyerek oynayan çok fazla iki arkadaşımız olmuş ki biz de WhatsApp'ta da kombinleyerek almıştık. Bunu değerlendirdiyseniz tebrik ederim. Bunun dışında dediğim gibi WhatsApp ana kombinimiz vonladı. Bunun dışında yurt dışı değerlendirmeleri, yurt içi değerlendirmeleri gerçekten güzel işler başardığımızı düşünüyorum. Oraya da gelebilirsiniz diyorum ve yavaştan da başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada da yazılı bir şekilde yazıyoruz yazılarımızı. İstediğiniz gibi orada da bizi takip edebilirsiniz. Transfer haberleri olsun, günün haberleri olsun, köşe yazarları olsun. Güzel kullanışlı bir site diyorum ve yavaştan da başlayalım. Direkt şurada kuponumu getireyim ben. Dediğim gibi ben direkt kupon üzerinden gideceğim ama kupon üzerinden gitmeden direkt hani bir maç sonu maç skoru yarışmamız oluyor ya, Fenerbahçe Konyaspor karşılaşmasını size direkt maçını soracağım. Bunu da yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bilen bir arkadaşımızı yine Telegram gruplarına dahil edeceğiz. Güzel yarışmalar oluyor. Güzel de hani yorumlar da geliyor arkadaşlar. Bunlara da hani gelip katılabilirsiniz. Elimizden geldiğince biz de zaten bu grupları size dahil etmeye çalışıyoruz.
Yorum kısmında sizi bekliyorum diyorum ve başlayalım. Konyaspor Fenerbahçe karşılaşmasıyla. Şimdi Jorge geldiğinde bize dedi ki her Fenerbahçe analizinde artık klasikleşti benim bu lafım ama yani biz taraftarlara bir şölen sunmak istiyoruz. Hani taraftarlar bizi izlediğinde güzel futbol izlesinler, pozitif futbol izlesinler ve eğlensinler istiyoruz. Diyor ki bunu da yani gerçekten iliklerine kadar hissettiriyor. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıldığında kalesinde çok fazla, çok fazla demeyeyim ama çok net pozisyonlar gören bir Fenerbahçe her zaman görüyoruz. Ama yediğinin daha fazlasını atan bir Fenerbahçe olduğu için yani ben şimdi bir de şöyle de bir olay var. Şimdi Fenerbahçe bakıldığında Ümraniyespor olsun, Kasımpaşa olsun, ondan sonra ligde kimle karşılaşmıştı şimdi hatırlayamadım. Hemen şuradan bir bakayım. Maç maç gidelim, ondan söylüyorum. Adana Demirspor karşılaşması falan olsun. Bunlar genelde savunmayı o kadar fazla önemsemeyen kulüpler. Yani Adana Demirspor çıkıp savunma yapan bir kulüp değil ya da Kasımpaşa olsun ya da Ümraniyespor olsun. Şimdi Fenerbahçe ilk defa bu kadar kapalı bir savunmayla oynayacağını düşünüyorum. Bakın neler yapabilecek, gerçekten merak ediyorum. Bu şekilde hani ben burada Fenerbahçe tarafından gol bekliyorum ama şimdi Jorge'de atıyorum mesela burada bir ideal 11 saysak belki adamın çıkartacağı kadronun 8'i 9'u oyuncusu bu maçta olmayabilir. Gerçekten çok böyle ilginç şeyler çıkartabiliyor ki hani şey diyor zaten, benim için ideal bir 11 yoktur. Hani muhtemel 11'de değil de nasıldı? Yani bir 11 ile ilgili bir şey söylüyordu. Şu an hatırlamıyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar burada Fenerbahçe tarafından da gol bekliyorum. Konyaspor tarafından da gol bekliyorum. Yani artık bu saatten sonra dediğim gibi kafa gitmedi. Sabahtan beri maç izliyoruz. KG var gelecektir diye düşünüyorum. Diğer karşılaşmam Sivasspor Beşiktaş karşılaşması. Bunda abi neden ev sahibi 1.5 üst almadın diye sorabilirsiniz. İsteyenler değerlendirebilir ama ben burada ev sahibi 1.5 üstü değerlendirmeyeceğim. Şimdi Sivasspor'un Beşiktaş'ın ilk karşılaşması aklıma geldi. Hatırlıyorsanız ilk karşılaşmada gerçekten çok yoğun bir tempoda oynayan Beşiktaş vardı. Ama o yoğun tempoya rağmen bir türlü golü çıkartamayan Beşiktaş vardı. Kayserispor karşılaşmasından bahsediyorum. Artık böyle 90+4'lerde falan gol gelmişti. Burada da arkadaşlar belki, yani belki diyorum çünkü Sivas'a bakıldığında gerçekten çok kötü bir performans sergiliyorlar. Yani burada gelip Beşiktaş'ı yenebileceklerini sanmıyorum. Ama tabii ki de kapanacak bir Sivasspor olacaktır. Bakalım Beşiktaş bu savunmayı ne kadar çözebilecek onu merak ediyorum ben. Yani illa bir tane atıp kazanacaktır diye düşünüyorum. Bunun ikincisi, üçüncüsü gelir mi açıkçası bilmiyorum. Bu yüzden risk atmamak adına direkt maç sonucu birini aldım ve bu şekilde kombinledim. Şimdi bana soracak olursanız bu kombine çok basılır mı abi ya da hani sen ne yapacaksın, ne edeceksin bilmem ne falan derseniz ben bunu arkadaşlar bir günlük WhatsApp ana kombinim yapacağım. Bunu buradan dile getireyim. Ama şöyle de bir olayımız var. Atıyorum mesela yeni bir sistem yaptık WhatsApp'ta.
İşte yeşil olduğunda güvenilir bahis, sarı olduğunda normal, kırmızı olduğunda riskli, siyah olduğunda kumar. Hani böyle farklı farklı yuvarlaklar var. Bunları koyuyoruz. Mesela bu bahis arkadaşlar ben birazcık da hani sarı ile kırmızı arasında koyacağım bir bahis. Çünkü asla pazartesi için yüklü girilecek bir kupon değil. Ayrıca da biliyorsunuz ben genel olarak hani bu tarz Süperlig karşılaşmalarını asla kombinlerimde değerlendirmem. Sadece günün hani böyle öne çıkan karşılaşmaları bunlar olduğu için almak zorunda kaldım. Yani isteyenler oynamayabilir de isteyenler ufak atıp değerlendirebilir. Dediğim gibi çok da güvenilir bahisler değil bence. Aklınızın bir ucunda bulunsun diyorum ve son karşılaşmam da Djurgården Elfsborg karşılaşması. İsterseniz bundan da bahsedeyim ve günü bitireyim arkadaşlar. Fazla da uzun tutmayayım. Burada da şimdi Djurgården'a bakıldığında hatırlıyorsanız ilk bu iki takım karşılaştırdığında Djurgården evindeyken herkes KG yüklenmişti. Herkes KG yüklenmişti. Ama Djurgården o karşılaşmayı 3-0 gibi net bir skorla kazanmıştı. Buradaki arkadaşlar ben yine Djurgården gerçekten evindeyken müthiş oynayan bir kulüp. Evindeyken en az 2 tane gol atabilecek potansiyelde bir takım olduğunu düşünüyorum Elfsborg'a karşı. Hani bu da opsiyonel bir şekilde madem kombin riskli abi birazcık daha riskli hale getirelim. Bunu da ekleyelim derseniz ev sahibi 1.5 üst bana mantıklı gelen bahis. Bunun dışında da farklı bir bahise girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar gün genelinde. Hani canlıya girer miyiz? Dediğim gibi WhatsApp'ta kesinlikle bunların farklı maçlarında canlılarına gireriz. Ama kombin bazında abi hani atıyorum mesela bugünlük kasanız 500 liraya mı? Bu 500 liranın 75 lirasını 100 lirasını bu kombinatın 400 lirasını canlıya ayırın diye söylerim. Normalde bu kadar da hani düşük kombinlerime basın demem. Normalde 500 liraysa hani bunu 200-250 basın, 250'sini de canlıya ayırın derim. Ama bu kadar da hani pazartesi günü sonuçta ve Süper Lig'e bahis alıyoruz. Kombinlerimize Süper Lig'i değerlendiriyoruz. Bu yüzden ufak değerlendirmekte fayda var diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar da arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunun dışında arkadaşlar Konyaspor Fenerbahçe karşılaşmasında skor tahminini size soruyorum. Yorum kısmında da herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.